Merhaba arkadaşlar. Herkesi sevgi saygıyla selamlıyorum. Arkadaşlar dün çektiğimiz bilgisayarda çektiğimiz video ilgi gördü. Bu şekilde e, istek geldi. Şu Halk Yatırım Kantitatif'i tanıtın. Bunu biz devam ettirmek istiyoruz o yüzden istek üzerine. Arkadaşlar e, burada göstereceğimiz hisse ya da hisseler alım satım tut tavsiyesi değildir. Biz burada kendiniz borsaya yatırım yaparken nasıl araştırma yapacaksınız? Nelere bakacaksınız? Onu göstermek istiyoruz. Yoksa hisseyi almışsınız, almamışsınız, o bizi ilgilendirmez. O sizin kararınızdır. Asla yatırım tavsiyesi değildir. Zaten şeyde yazıyor. YouTube kanalımın açıklama kısmında hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir diye. Şimdi arkadaşlar bakın baştan gösteriyorum. Ben bir önce bir göz gezdirdim. Bakın YouTube'a YouTube'a diyorum. E, Halk Yatırım'a e, Halk Yatırım Kantitatif yazıyoruz Google amca. Şuraya Google arama kısmına Halk Yatırım Kantitatif yazıyoruz. Şu gördüğünüz kantitatif. Bunu yazdığımız zaman indirebilirsiniz bilgisayarınıza. E, böyle de kullanabilirsiniz. Ücretsizdir. Şunu bu şekilde basıp açıyoruz. Açtıktan sonra özellikle biz hisse incelemek için burada bakın harfler var. Bu harflere göre de arama yapabilirsiniz. Bakın hisse senedi skor kart var. Buraya göre de arama yapabilirsiniz. Ne yapacaksınız? Diyelim ki A'ya bastık. Tamam mı? Ee, geldik burada e, A harfiyle olanlar olan e, hisse senetlerini görüyorsunuz. Buradan herhangi birini seçip inceleyebilirsiniz. Ben bugün özellikle gayrimenkul hisse senetleri ilgi görüyor. Bunların kimisi üç, beş, on P D'ye çıktı. Kimisi yani bire beş, mesela vakıf gayrimenkul yatırım ortaklığı iki liradan on liraya gitti. beş kat gitti. Kimi yerinde sayıyor. Bu gayrimenkullere ilgi olduğu için gayrimenkul araştırmak isterseniz e, diye bir örnek gayrimenkul araştırması yapacağım. Bulabilirsem, bulamadım. En iyisi şey yapayım. Yani böyle izlerken bakıyorum gözümün önünde de konuşurken olmuyor. Şu hisse skor kart kısmına basacağım. Oradan arkadaşlar ara, aradığımız hisseyi yazıyoruz. Yazdığımız zaman çıkıyor. Çıktığı zaman ne yapıyor bu hisse görürüz. Şimdi arkadaşlar bu geldiği zaman şu yıllık değişim dedi. Hisse işte geçen yıl bu tarihle yani iki bin on dokuz iki bin yirmi arasındaki hissedeki değişimi gösteriyor. Ben bununla ilgileniyorum. İşte bir yılda yüzde yüz prim yapmış. Güzel. Demek ki bir yılda yüzde yüz getiren bir hisse, prim yapan bir hisse güzel. Ama bu yüzde beş yüz bin, iki bin olmuşsa şuradan grafiğe baktığınız zaman çok e, <clears throat> Endeksten uzaklaşmışsa, endeksin kat kat üzerine çıkmışsa e, düzeltme ihtimali olur diye ben o tür hisselerle ilgilenmiyorum. Ama e, endeksin altında da prim yapıyorsa demek ki hissede sorun var. Bu grafik bana çok şey anlatıyor. Yani bu grafik bana işte borsa yukarı gittikçe bu hissenin daha iyi kazandıracağını gösteriyor. Yani endeksten daha fazla getiri sağlamışsa bu hisse benim ilgi alanıma girer. Ama endeksten çok çok uzaklaşmışsa o zaman e, araştırırım, hikayesi var mı, hak ederek gitmiş mi? Şuraya gelirim, altına bakarım, e, FAVÖK'ünde artış var mı, öz kaynağında artış var mı? Yani bu grafiğin bu yükselişini teyit edecek bir şey var mı yok mu? Araştırırım, ona göre yatırım yaparım. Yoksa ha on kat gitti, on kat gidecek daha demek doğru değildir. Onun için arkadaşlar burası önemli. Buraya bakıyorum. Öz sermaye karlılığı çok önemli. yüzde on iki kar ediyor. E, bu da e, banka faizinin üstünde, enflasyon üstünde, yakınında, neyse onu kendiniz yorumlarsın. Göreceli bir şey o çünkü. Net kar marjı yıllık bu çok daha iyi. E, FAVÖK yüzde on üç altmış beş, bu da fena değil. Güzel. Benim anladığım, ilgilendiğim bu başlıklardan bunlar. <clears throat> Diğer ilgilendiğim noktada halka açıklık oranının çok olmamasını istiyorum. yüzde otuz sekiz normal, iyi yani beğeniyorum bu türleri. E, halka açık oranı çok düşük oldu mu tabii onlar yukarı giderken çok hızlı gidiyorlar. Çok iyi oluyor. Ancak aşağı düştükleri zaman da şelale düşüşü oluyor. Onları yukarı giderken yakalarsanız iyi. Ama aşağıya düşerken düzeltme sırasında burası düşük olanlar, halka açık olanları çok tehlikeli, paranın yüzde seksenini götürebilirler. Evet, bu endeks yüz hissesi endeks yüzde yer alıyor kendisi. Ee, son altı ayda işte bak son bir yılda yüzde yüz endekse göre prim mi yapmış? Bunu böyle mi yorumlayacağız? Bunu videonun altına yazarsınız. Şimdi ben buna baktığım zaman bakın defter değeri, yani firmanın öz kaynakları üç milyar dokuz yüz otuz iki milyon. Ama piyasada bir milyar dokuz yüz otuz milyondan işlem görüyor. Bu da neye denk geliyor? sıfır nokta kırk dokuz. Videonun altına şöyle eleştiriler geldi. Buradaki bilgiler güncel değil diye, e, beğenmiyorum diye. O kastettiğiniz burası. Bunlar güncel değil. Yani, e, işte üçüncü ayın şeyine göre şu çarpanları bu işte üçüncü ayın otuz kapanışına göre baz alıyor. iki doksan beş kapatmış. Buna göre P D sıfır yirmi sekiz. Bunlar güncel değil. Bunlar e, üç aylık periyotlarla kapanışları baz alarak ayarlanıyor. Ama yanlış bilgi o arkadaşın eleştirisi. Buralar güncel. Bu şu anki e, fiyata göre, şu anki üç kırk sekiz fiyatına göre e, güncel bilgiler. Bunların hepsi güncel bilgiler. Şuralar zaten adam tarihi yazmış. Yani burada tarihler var.
Burada tarihler var. Bu tarihlere göre bunlar e, inceleme amaçlı. Evet, şimdi baktığımız zaman ne görüyoruz? Buna göre bu ise sıfır kırk dokuz ile ederin yarısında işlem görüyor. E, FAVÖK yüzde on üç on dört iyi. E, şuraya öz kaynaklarına baktığımız zaman bakın bir milyardan dört milyara yükselmiş. Bunun sebebi şuraya görüyor musunuz? iki bin on sekiz dokuzuncu aydaki bilanço beş yüz seksen üç milyon gelmiş. İşte dolar fırladığı için bunun da şurada görüyorsunuz. Bu gayrimenkul olduğu için bu cadde mağazaları Akiş'in, işte buralar o zaman dolar bazlı kiralar alınıyordu. Alındığı için de ne oluyordu? Ee, bakın bu da Akbatı. Bakın bu Akbatı. İşte burada e, ne yazıyor? altmış beş bin metrekare. Bunu dolar bazında kiraya verdikleri için işte bu bilgilere vakıf olmak, gelip e, Google'a web sayfasına da Google'a ne yazacaksınız? E, Akiş G O yazacaksınız. Şu şekilde. Onu da göstereyim uygulamalı olarak. Evet. Akiş G O bakın en üstte çıktı. E, bunu yazdığınız zaman bunun ana sayfasına gidiyorsunuz. Ana sayfasına gittiğiniz zaman bakın Akbatı çıkıyor. Ne yapıyor? Daha fazla diyorsunuz. Bakın burada e, ilgili açıklamalar var. Ne diyor? altmış altı bin metrekare ya da altmış beş bin metrekare kiralanan bir alan var. Özelliklerini yazıyor. İşte beş bin kişilik festival alanı düzenlenmiş filan fistan özelliklerini okursunuz. Çünkü e, işte bu görselliği, mükemmelliği görüyorsunuz. E, süper bir şey değil mi? İşte buradan kiralar dolar bazında geldiği için e, bu da başka bir şey. Midpoint. O da yanındaki mağazanın reklamını yapıyoruz. Ne güzel. Resim değişince e, farklı bir şey sandım ama şimdi kurumsal e, şeyine gelelim. Neyse, şuraya bir daha ana sayfaya dönelim. Niye öyle yaptım? Çünkü a, şunun için bakın bu Akbatı. Bu sefer başka bir mağaza. Bir de cadde mağazacılığı. Neyse bunların hepsine başka ne var? Akasya varmış bir de. Gördüğünüz gibi bunu bu da e, satılabilir. seksen bin metrekare kiralanabilir alan. Bu bin üç yüz elli yedi satılabilir alan var. iki bin on iki yılında etaplar yapılmış. Yani bu gelip bu bilgileri aldığınız zaman demek ki Akiş G O ne yapıyor? İstanbul'daki bu büyük gökdelen dev mağazalar, geniş alanlı mağazaları yapmış, kiraya veriyor, satıyor dükkanları. Buradan bir gelir elde etmiş. Buradan anlıyorsunuz ki İstanbul tabi gayrimenkul ilgilenirseniz kiralar metrekare dolar bazında olduğu için işte buradaki E, yükselişleri sebebini anlayabiliyorsunuz. Daha sonra virüsten dolayı e, veya başka borç, işte dolar fırladığı için neyse, daha sonra tabii bu acı biber yiyorsunuz, yemesi zevkli, çıkması var bir de. Borç borç varsa o borçlar dolar dönüp dolanıyor, burada kar getiriyor, burada da zarar getiriyor. O borç, dolar bazlı borç varsa bunun için de bilançosunu incelemeniz lazım. E, onu da incelersek işte ne, ne dedik, bunu tamamlayalım. Yani gelip e, bu kurumsal firma hakkında bakın arkasında Akkök Holding var. Bunun e, akişi bakın bu şekilde inceliyorsunuz. Ne zaman e, iki bin on üç yılında borsada işlem görmeye başlamış. iki bin beş yılında kurulmuş. Daha sonra Akbatı'nın başarısından dolayı onunla birlikte olmuş. Burada bir yerden yazıyordu yirmi beş e, milyon, bakın şurada iki bin on sekiz yılında ne yapmış? yirmi beş milyon dolar yatırım stratejik ne yapmış? Kalkınma Bankası'ndan, Avrupa İmar Bankası'ndan e, Akiş'in yirmi beş milyon dolarlık hissesi alınmış. Ortak olmuşlar Akiş'e. İşte bu demin gösterdiğimiz bu fotoğraflara Avrupa'daki bankalar yirmi beş milyon dolarlık yatırım yapmışlar diyor. İşte gelip bu sayfayı kurcalayıp hepsini okumanız lazım. Bakın yatırımcı ilişkileri bölümüne girip e, raporları, tabloları okumanız lazım. Bakın bu mali tablolar bu şekilde açtığınız zaman burada görsellerle, e, rakamlarla işlerini görürsünüz. Bakın hemen borç kısmına girdik. Uzun vadeli borçlar görüyor musun? İşte bu borçlar e, toplam kaynakları altı milyar. Demek ki bunun iki milyarı öz kaynağı şey ise iki milyarı borç. Bu iki milyarlık borç ne yapıyor? E, dolar yükseldiği için zarara sebep oluyor. Mutlaka burada da yazar. Şunları bakın sürdürülebilir zarar. Gördünüz mü? yüz yedi milyon. Bu zararın işte sebebi şu. Hemen görüyorsunuz. Ee, iki yüz altı milyon buradan finansman giderleri yazmış. Bu yirmi nolu açıklamaya bakarsak yirmi nolu açıklamada bunun iki yüz altı milyonun sebebi yazar. Başka nerede e, zarar yazmış? Bunları tek tek bilançoyu incelemeniz lazım ki bu faaliyetlerden de hani e, bu A V M'ler kapatıldığı için oradan da gelir olmamış, muhtemelen oradan da zarar yazmıştır. Evet, bu şekilde e, şey yapmanız lazım. Açıklamalar bu içindekiler kısmını. Not yirmi nerede? Hemen buradan bakacaksınız. E, sayfa otuz dokuza geleceksiniz. O zararın sebebini hemen çözeceksiniz arkadaşlar. Bakın e, faaliyet raporunu, bilançoyu da göstermiş olduk. Hepsine yeter miyiz dedik. Yetti inşallah. Fazla zamanınızı almak istemiyorum çünkü.
Ee, bakın Akasya maliyetlerini, bak bu Akbatı satılan konut maliyetleri, bunlar işte yirmi yedi milyon buradan zarar yazmış. Ama bundan sonra kar yazacak. Faizler düştüğü için bunların e, maliyetleri muhtemelen düşecektir. Personel giderleri yirmi nolu e, otuz dokuz mu sayfa? otuz yedideyiz. Evet, yazıyor personel. Esas faaliyet gelir giderleri on milyon. otuz dokuz burası. Dönem zararı bakın yüz dokuz milyon, yüz yedi milyon sürdürülen faaliyetlerden. İyi de yirmi nolu, yirmi bir nolu, ha şu. Gördünüz mü arkadaşlar? Müneccimlik değil bu. İşte okumak, göz nuru bu. Kur farkında ne yazmışlar? yüz altmış yedi milyon zarar yazmışlar. Ben öyle okuyorum. Bunu parantez içine aha almışlar. Ben böyle yaptığım için görünmez oldu bir an. Bakın iki yüz altı milyon buradan zarar yazmışlar kur farkından. Niye? Çünkü on ikinci ay ile üçüncü ay arasında dolar yükseldi. Bunun bir de kur farkı işte yüzde on artarsa yüzde on eksilirse ne olur diye bir tablo var. O tabloyu da buralardan kurcalayıp bulabilirsiniz arkadaşlar. Bakın yabancı para pozisyonunun işte yüzde onluk artış eksiklerde ne olacağı, e, bu borçları hepsini işte burada. Bu toplam borç T L karşılığı bir milyar yedi yüz altmış sekiz milyon. Evet. Yükümlülükleri görüyorsunuz. Ee, A B D doları T L karşılığı. Bu da iki yüz elli altı milyon e, A B D dolar borcu var. otuz altı milyon da avro borcu var. Bunun işte yüzde onluk e, durumunda ne olacak? Avroda elli bir milyon. Evet, A B D dolarında neyse artık bunları kurcalarsınız arkadaşlar. Bakın yüzde yirmilik değişiklik olursa nasıl bir tablo karşınıza çıkacak. Hisseyi alacaksanız, hisseye yatırım yapacaksanız bu ayrıntılarına vakıf, vakıf olmanız lazım. Evet, Akiş'i gösterdik. Ee, burada işte bu yıllık e, net satışı F A Ü K, bakın e, yıllıkta ne yapmış? E, otuz dört milyondan üç yüz milyona doğru gitmiş. F A Ü K'ün artması çok önemli. Bakın he, yabancılar hep bu F A Ü K'e önem verirler. Yıllık karı üç yüz milyona doğru çıkmış. Bu öz kaynaklarının artması önemli. Bakın bir milyardan dört milyara çıkmış.
Ee, benim önem verdiğim şeyler bunlar. Siz neye önem verirsiniz bilmiyorum. Net borçlar sermayesinin yüzde otuz üçüne düşmüş. Daha önce bakın yükselmiş yüzde kırk ikisine kadar. Bu tablolardaki e, her sütun önemli, her başlık önemli. Yatırım yapacaksanız bunları kurcalayacaksınız. Ne anlama geldiğini kavrayacaksınız. Bu P D arkadaşlar hiçbir zaman çok şişmemiş ama dediğim gibi şimdi faizler düştüğü için bu A V M'ler de açılırsa bunun işleri iyi olur. Açılmazsa da e, böyle zarar yazmaya devam eder ama batacak gidecek bir firma değil. Niye? Çünkü burada dört milyar parası var. İyi kötü gelirleri var. Bir sürü e, şey yapmış. E, şu e, yer yapmış. Bunların üç beş dükkanını satar. Bütün borçları kapatır. E, burada işte kademeli al sat çok önemlidir. Nereden alıp nereden satacağınıza kendiniz karar verirsiniz. E, S P K gereği hedef fiyat vermiyorum. Ne olacağını bilmiyorum. Ben araştırmayı nasıl yapacağınızı, bunlara ortak nasıl olacağınızı gösteriyorum. Yani bir bu firmaya yatırım yaptığınız zaman buradaki A V M'lerin gelirine ortak olmuş oluyorsunuz bir nevi. İşte borsa demek, ticaret demek bu demek. Bir firmaya ortaca, ortak olacaksınız demek, araştırın bu demek. Araştırmazsanız o firmaya ortak olamazsınız. Rastgele alırsanız bir yüzde beş, on, yirmi, otuz düştüğünde de zararla satıp çıkarsınız. Ama ya bu firma iyi, ben buradan işte bin lot alayım, yüzde yirmi düşünce iki bin lot alayım, yüzde elli düşünce beş bin lot alayım. Dursun bir gün nasıl ki burada öz kaynakları dört yılda dört kat artmışsa muhtemelen grafik baksak grafik grafik bakabilir miyiz? Ee, bir grafik koymamışız buraya. E, grafikte baksak muhtemelen dört yılda o da ha buradan dört yıllık performansı çıkar gerçi. Hemen şeye bakalım. E, şu takaslarda bakın iki bin on altıda e, çok da yükselmemiş. Yani iki bin on altıya göre yüzde yüz yükselmiş. O da bu sene. iki yıldır hisse yatıyor yani aslında. E, bu araştırma bu şekilde yapılır. Arıp almamak size kalmış. Bundan sonra çok mu gider, az mı gider, böyle yüzde yüz mü gider dört yılda, bir yılda mı yüzde yüz gider, beş yılda mı gider onu bilmiyorum. Onu size bırakıyorum. İzlediğiniz için sağ olun, var olun. Evet. Faaliyet raporlarını da buradan dediğim gibi yatırımcı ilişkileri bölümünde finans raporlarını da okuyabilirsin. Bu yatırımcı ilişkilerine girdiğiniz zaman bakın raporlar, yatırımcı sunumları da var. Ha, bak yatır, Mart iki bin yirmide yatırımcı sunumları var. Bu yatırımcı sunumları çok daha önemli. Ee, bunları okuduğunuz zaman e, çok daha fazla bilgiye sahip olmuş olursunuz. Burada e, şeyin, firmanın kendi görüşlerini öğrenmiş olursunuz.
Bunlar daha önemli. Evet. Ne dedim size? Bunları kurcalayacaksınız. Yatırımcı sunumları iki bin on dokuzda yapmışlar. Bakın iki bin on dokuz Kasım, Aralık, Ağustos iki bin on dokuzda yatırımcı sunumlar. En son Mart'taki, bu Mart'taki yatırımcı sunumu nereye gitti? Aa, ben bunu beğendim yani. Burada görselleştirdikleri için gelip kendiniz okursunuz yatırımcı sunumlarını, firma hakkında bilgi sahibi olmuş olursunuz. İngilizce yapmış herhalde ama evet, şu, şu görsel hoşuma gitti. Buraya ortak oluyorum diye hisse alırım, alacak olursam.